Merhaba. Mer merhaba arkadaşlar, ben Murat. Size e, YouTube'a video nasıl yüklenir onu göstereceğim. Yüzde yüz olacak. Hep hepimizde işe yarıyor. Birinci YouTube'a giriyorsunuz, sonra yükleye basıyorsunuz. Sonra böyle bir geliyor. Bunun üstüne bastığında buradan bir video seçip e, Open'e basın, e, buna basacaksınız. E, video seçip e, e, diyorum ki buradan bir video kaptıracağım. E, Bandicam'la seçiyorum. Bandicam. Ben video, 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 video bakıyorum. Ee, ben size söyleyeyim biraz. Ee, arkadaşlar ben bunu yapmadan sonra biz sizinle konuşacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi yapacağım. Buna basıyorsunuz. Ee, ben videomu aratmıştım. Ee, siz nereye attınız? Orada çıkacak videonuz. Bu video nerede? Heh, işte oraya basıyorsunuz. İşte burada ne çekeceğiniz onun başlığı yazar. Açıklamalarda da açıklamaları özel küçük resimler e, ekleyebilirsiniz. Ben bunu size nasıl e, olur diyebilirim. E, öyle para e, paranı aktif e, aktif eden de oluyor. E, onu diyeyim, burada paylaşabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar, bu kadar yazıyorsunuz. Server dili burada seçiyorsunuz. Para kazanma, reklamla para kazan. Bunu böyle yapıyorsunuz. Bütün sponsorluklar oluyor. Bazı dillerle. Çıkma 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 çıkma. Böyle oluyor. İşte böyle yapıyorsunuz. Bunları da siz hep yaparsınız. İşte videonuz burada oluyor. Ben bunu şimdi yapmayacağım. Evet. Ee, Simulator iki videosunu yakın zamanlarda e, gelir. Ee, ne yapak? Şimdi sağ, e, sağlaşalım. Arkadaşlar, abone olma, alttan yorum yazma unutmayın. Videoyu kapatıyorum. Sağ olun. Allah'a ısmarladık.